Çocuklarda alerji testleri genelde iki yaşından sonra tercih ediyoruz. Fakat gıda alerjisi olduğunu düşündüğümüz çocuklarda çok küçük yaşlarda, yani aylıktan itibaren, yani ek gıda verildiyse çocuğa hemen başlandıysa daha bir aylıktan itibaren e, gıda test, gıda alerji testlerini e, küçük bebeklere uygulayabiliyoruz. iki yaşa gelmelerini beklemiyoruz. Çünkü zaten hemen e, mağdur oldukları için ve e, kandan aldığımız spesifik R A S T testleriyle sonuçlara ulaşabiliyoruz. E, gıda alerjisi değilse, daha büyük bir çocuksa, e, gene küçük bir çocuksa test uygulayamayacağımız kadar kolunun e, ön yüzüne uyguluyoruz cilt testlerini. Kolunun ön yüzü müsait değilse çocuk için, yanık varsa, yara varsa kolunda, e, bu durumlarda yine e, o küçük çocuklardan da kan alarak spesifik R A S T dediğimiz alerji testlerine bakabiliyoruz. Ama çocuğun durumu uygunsa, kol yapısı uygunsa, bir problem yoksa, yaşı da uygunsa, uyumlu bir çocuksa bize test yapmaya müsaade ediyorsa, e, o çocuklara iki yaşından sonra cilt testi uyguluyoruz. Cilt testi e, intradermal dediğimiz derinin içine uygulanabiliyor. Derin içine uygulanan testler küçük bir iğne aracılığıyla uygulanıyor. Subkütan dediğimiz deri altı testleri de deri üzerine uygulanan küçük çizgiler, çizikler üzerine e, alerjik maddelerin damlatılmasıyla e, uygulanan bir yöntem. Bizim için iyi bir yöntem. E, on beş dakikada sonuç alabiliyoruz. Kandan yapılan testlerden daha hassaslar. Kandan yapılan testler yüzde seksen beş gibi bir e, hassasiyete, yani faydaya sahipken ciltten yaptıklarımız yüzde doksanın üzerinde bize yarar sağlıyor. Daha çok bilgi veriyor. Çok hızlı sonuç alabiliyoruz. Sıkıntımız çocuğun kolunu belirli bir süre sabit tutmasıyla ilgili sıkıntı. Onun dışında çocuğa vereceği bir rahatsızlık yok. Biraz kaşıntı olabilir işte reaksiyon olan maddeye karşı. Bir de patch test dediğimiz, yani yama testi dediğimiz testler var. Bunlar yirmi dört kırk sekiz saat şahsın vücudunda kalıyor. Onların sonuçlarını geç alıyoruz. Yani kırk sekiz saat gibi durduktan sonra alıyoruz. Bunlar daha çok atopik dermatit, egzamalı hastalarda tercih ediyoruz. Ee, kollarına test uyguladığımız zaman kollarına şiş, şiddetli reaksiyon gösterdikleri için yapıştırma testi dediğimiz bu yama testlerini yapıştırıp şiddetli reaksiyona sebep olmayacak şekilde bir alerjik madde veren maddeler bunlar. O yüzden uzun zamanda sonuç alıyoruz.
Hayat tehlikesi olan hastalarda bu yöntemi uyguluyoruz. Aşırı şiddetli reaksiyon gösteren hastalarda bu e, test yöntemlerini kullanıyoruz. Yine antibiyotik alerji testleri e, bazı hastalarda yine ölüme sebep olabileceği için bunlar sadece hastane ortamlarda yapılmasına müsaade ediliyor. Hastane ortamında hastaya damar yolu açılarak e, acil müdahale önlemleri alınarak hastane ortamında e, hastaya alerji testi uygulanıyor. Çünkü anafilaksik reaksiyon gelişebilir.